Kara Tren Parkı'ndayız. Daha önce de buraya gelmiştik. Fakat çocuklar için oyun parkı oluşturmuşlar. Kara trenin içine artık binebiliyoruz ve açıklayıcı bir levha koymuşlar. Onun için bir daha gelelim dedik. Çevre düzenlemesini biraz daha güzelleştirmişler. Daha iyi bir alan olmuş. Efendim iyi seyirler. Kara Tren Parkı Efeler Belediyesi'nin hazırladığı bir park. elli altı bin yüz kırk dokuz seri numaralı buharlı lokomotif bin dokuz yüz kırk dokuz Skoda fabrikası imalatıdır. Efendim bu trenden bahsediyor. iki bin dokuz yılı Temmuz ayına kadar yük ve yolcu taşımacılığında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda hizmet vermiştir. iki bin dokuz Temmuz ayından iki bin on sekiz ayına kadar T C D D Soma Havzası'nda hurdaya ayrılmış olarak bekletilen tenderli buharlı lokomotif Temmuz iki bin on sekiz yılında Efeler Belediyesi ve T C D D arasında yapılan sözleşmeyle Efeler ilçemize kazandırılmıştır. Efendim bir tane de şiir yazmışlar. Hızlıca onu da okuyayım. Gözüm yolda gönlüm darda, ya kendin gel ya haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Ya kendin gel ya da bana gel de, duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Efendim Kara Tren türküsünün sözleriymiş. Şimdi bir kere şöyle bir çok güzel yol yapmışlar. Şöyle bir çiçeklendirme. Burası şehrin tam ortasında. Şurası Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü. Arkamız Aydın Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi. Burası da bir sokak. Sokağın içinde de kara tren.
Sokağın sonunda da çocuklar için oyun alanı, park. Buharlı trenmiş efendim. Bir on sene öncesine kadar da kullanılan bir trenmiş. Tabii Aydın'ın bir özelliği daha var. Aydın-İzmir tren yolu Türkiye'nin ilk tren yolu. Efendim şurada çocuklar cıvıl cıvıllar oynuyorlar. Ne güzel. Onlar için bir hamak gibi ama üstüne oturulan bir yer yapmışlar. Bir yerden bir yere kaymalarını sağlayan kaydıraklar. Şuradan da trene giriliyor. Çocuğumuz insin, biz de binelim. Şöyle bir tren. Tam karşısı da hastane. Efendim yıllarca hizmet etmiş. Şu anda hurdaya ayrılmış ama restorasyonu yapılmış. Hmm. Efendim bir de. Efendim içerisi kütüphane gibi olmuş. İnsanlar sessiz sakin bir şekilde kitap okuyabiliyor. Şurada çocuklar gönüllerince eğleniyorlar. Efendim Kara Tren. Yıllarca Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda yolcu ve yük taşımacılığında kullanılmış. Yıllarca hizmet etmiş. Şimdi bir nevi kendisi müze olmuş. Tam şu bölümde de insanlar kitap okuyor. Küçük diyelim. Küçük de bir de kütüphanesi oluşmuş içerisinde. İçerisi de gayet sessiz, sakin bir alan. Şurada da çocuklar için oyun alanı. Çevre düzenlemesiyle, düşüncesiyle, görünüşüyle mükemmel. Şehrimizde, hatta şehirlerimizde böylesi yapıların, böylesi düşüncelerin artması dileğiyle.
Hem bilgilendirici hem de çocuklar için eğlenceli bir alan oluşturulmuş. Yapanların eline sağlık. Görsel olarak da çok güzel bir yer olmuş. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Efendim tekrardan herkese selamlar. Biraz önce trenin olduğu sokaktaydık. Şu anda da bu kaplumbağa arabalarının olduğu sokaktayız. Bu arabalardan burada bir sürü var. İleride de minibüsleri var bu araçların. Hatta o kadar ki sokağa sığmamış, yan sokakta da minibüsleri var. Ee, arabaları birazdan göreceğiz. Bunların sahibi bir kişiymiş. Tabi sahibin kim olduğunu bilmiyorum, göremedim de. Ama gayet güzel. Ee, bu araçları görünce insan çocukluğuna gidiyor. Bizim zamanımızda çocukken daha çoktu. Sokaklarda gördüğümüz zaman kaplumbağa arabaları geçiyor diyorduk. Şu anda da o araçların hepsinin olduğu yerdeyiz bir nevi. Evet. Bu temiz, parlak diğerlerine göre. Bazıları bir parça daha bundan. Efendim içi de şu şekilde. Önde papatyaları da var. Arka koltuğu. Efendim bu araçları bilirsiniz. Bunların motoru arkadadır. Bagajı öndedir. Klasik nostalji arabaları. Şurada da üç tane var. Bu da dıştan görünüş olarak diğerlerine göre bir parça daha benziyor. Evet, bunun önüne de o araçlardan koymuşlar. dört tane. Bu bir parça da atıl durumda sanki. Bu turuncu olanı satılık demişler. bin dokuz yüz yetmiş dört modelmiş. Evet, gayet güzel arabalar. Evet, stickerları yapıştırmışlar arka cama. Gayet güzel araba. Şöyle bir araç. Daha sonra krem rengi VolksWagen. Beyaz renkli olanı. Biraz daha açık beyaz renkli olanı. Bunun lastikleri diğerlerinden biraz farklıymış. Sarı olanı. Mavi olanı. Evet, bu orijinali pick-up mıdır bilmiyorum da minibüs müdür pick-up mıdır? Şu anki hali pick-up. Evet, dediğim gibi bunun sahibi bir kişiymiş. Tabi sahibini bilemiyoruz.
Ve bir tane daha. Efendim burası bitiyor. Burada bitmiş oluyor. Sığmamış buraya. Böyle yan yana araçlarını koymuş. Mavisi, sarısı, beyazı, beyazı, krem renklisi. Hatta şurada arada bir tane boşluk var. Acaba burası da başka bir arabası daha var. Buraya da onu mu koyuyor? Gerçekten çok güzel. Turuncusu. Daha sonra da dediğim gibi buraya sığmamış. Şurada da sarı renklisi.